Sadakatsiz yeni bölümünde neler olacak? Videomuza geçmeden önce, Asya'ya bir şey olmasın diyenler yorum yazsın, kaç kişiyiz görelim. Dizinin yeni bölümünde Asya ile Volkan arasındaki sorunlar yavaş yavaş Derin'in sayesinde bitmeye başlayacaktır. Çünkü Derin'in her seferinde Asya'ya karşı oyun oynaması ve işlerine çomak sokması yüzünden Asya hep ona karşı gizlediği sırlarını Volkan'ın önünde çıkarmak zorunda kalmaktadır. Bu yüzden Volkan her Derin'in yaptığı kötülükleri öğrenince tamamen ondan soğumaktadır. Böylece Asya ile Volkan arasındaki engeller bir bir ortadan kalkacaktır. Derin bu olanlardan sonra planlar yapmaya devam edecektir. Derin'in yaptığı oyunlar onun sonu olacaktır. Yeni sezonda Volkan ile Derin bu sefer tamamen ayrılmış olacaktır. Evet arkadaşlar, bir videomun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşçakalın.